Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte şaka yapıyoruz. altıncı bölümün ee, yeni sezonuna hoş geldiniz. Yeni sezonuna başlıyoruz. Bugün yanımda annem var. Ee, annemle şaka yapacağız.
Ha, yapacağız.
Anne yapmayacağız mı?
Neyin şakasını yapacağız? Ver.
Bu bu çalışmıyor, bu çalışmıyor bunu.
Git oradan. Onu sen bozdun zaten.
Hay çalışıyor ama Hazal bilmiyor bunu.
Ha, çalışıyor işte, çalışmıyor.
Gün boyunca riskli birçok yere dokunuruz ama ellerimizi her an yıkama imkanımız olmaz.
Hazal ne yapıyor? Ha? Ha?
Activex antibakteriyel ıslak mendille sadece evde değil, her yerde hastalıklara neden olan bakterilerin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu yok ediyor.
Ya salak. Beni YouTube'larda falan yayınlayamazsın.
<laughs>
Activex risk almayın. Activex'le üstün hijyen tam
Müge Anlı bitti mi ki?
Evet bitti.
Allah Allah.
Anne.
Kulağıma gelir bak, kutu ederim seni ondan sonra. Yapma.
<laughs> Bozuldu.
Ya Metehan, şakalı bir şey var, bozuver birisi.
Tamam arkadaşlar, böyle bu kadar da bitirelim. Ee, bir zahmet. Bir dakika ama odak noktası bozuldu. Bir hemen onu bir düzeltmem lazım. Evet arkadaşlar, e, şakamızın sonu. Biraz kısa bir şaka olduğunu farkındayım. E, ucuz bir şaka oldu yani. Az bir şaka oldu. Ama olsun arkadaşlar. Neyse işte bu videonun da sonuna geldik. Bu videoyu istediğiniz beğeni ve istediğiniz like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.